Yo yo yo. La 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 la. Yeah. Pompalamasyon. Bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Wow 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 baby oh. Bu gece gelip benim ol pompalamasyon. Bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Wow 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 baby oh. Bu gece gelip benim ol. Yo yo yo. La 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 la. Yeah. Pompalamasyon. Bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Wow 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 baby oh. Bu gece gelip benim ol pompalamasyon. Bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Wow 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 baby oh. Bu gece gelip benim ol. Sabah uyandım bir an şaşırdım. Burası neresi? Ben burayı tanımadım. Kollarımda bir kadın. Şşt, acaba neydi adın? Ne zaman geldik? Kafa güzeldi dün gece. Ben bayıldım. Hemen ayıldım. Çevreme bakındım. Ortalık dağınık. Pantolonu bulamadım. Kıza sordum pantolonu nerede? Dedi boş ver benimki de yerde. Kıza bakınca canım yine onu çekti. Seksi bakışlarıyla verdi bana yetki. Pompalamasyon gece gündüz eridi bitti kollarımda hatun oldu dümdüz. Ben makineyim. Bu da benim işim. Canın acırsa senin için yavaşlayabilirim. Sağım solum belli olmaz seni sevebilirim. Belki de yanında uzun süre kalabilirim. Pompalamasyon bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Oh, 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 baby oh. Bu gece gelip benim o pompalamasyon. Bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Oh, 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 baby oh. Bu gece gelip benim ol. Çok güzelsin, çok şekersin. Ama fazla bağlanırsan kafayı çizersin. Gel deme, gelemem bekleme, sevemem elleme. Veremem kalbimi sana ben kaç kere söyledim. Bu iş böyledir, oyunun kuralı bu. Biri gider biri gelir. Çevremde çok kız var, pompalamazsam alırlar. Sırasını beklesin herkes, size özel çok zamanım var. Nereye kadar vur kaç ve saklan. Uslanırım adam akıllı bir kız bulsam. O gün gelene dek bu eğlenceden bıkmam. Eğlenirim devam eder evlenmeden durmam. Bir melek var içimde saklı gizli bekleyen, sevgilisiyle iyi bir yerde mutlu günler isteyen. Şeytan var içimde azgın bir biçimde, önüne çekici kız çıkınca gidip çöker üstüne. Pompalamasyon bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan az füzyon.
Oh, oh, baby oh. Bu gece gelip benim ol pompalamasyon. Bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Oh, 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 baby oh. Bu gece gelip benim ol. <laughs> Başka ne var istek şarkı? Güzeldi bu. Yayın tekrarı efsane olacak. Açmam ki. <laughs> Bu şarkının kadın versiyonu daha güzel bence de.
Sana ben kaç kere söyledim, bu iş böyledir, oyununun kuralı bu, biri gider biri gelir.
Çevremde çok kız var, pompalamasyon var.
Hoşçakalın.
Sırasını beklesin herkes, size özel çok zamanım var.
Ne olsunlar?
Nereye kadar vur kaç ve saklan, uslanırsın adam akıllı bir kız bulsan.
Abone olun. Abone. Çana bas. Abone ol. Like at. Hadi bak.
O gün gelene dek bu eğlenceden bıkmam. Eylemlerim devam eder, evlenmeden durmam.